Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir oyuna kısa bir bakış atıyoruz ve oyunumuzun adı Castle of Alchemists. Bu oyun bir kule savunma oyunu. Ee, oyunda Türkçe dil desteği var gördüğünüz gibi. Ve son zamanlarda çıkmış bir oyun kendisi. Çok uzun bir süre boyunca oynamadım. O yüzden ben de büyük oranda sizle beraber keşfedeceğim oyunu. O yüzden lafı uzatmadan hemen oyna demek istiyorum. Kaldığım yerden devam edeyim istiyorum. Evet, oyundayız arkadaşlar ve e, bizim nereyi savunmamız gerekiyor tam olarak? Bakayım şöyle bir. Yaratıklar buradan gelip geçecekler. Onu gösteriyor bana şu anda. Şuraya bir barikat kurabilirim ya da dart tuzağı kurabilirim. Buraya onu kurdum. Tamam. Barikat kuralım şuraya şöyle. Birer tane. Çivi tuzağı kuralım. Yaratıklar gelirken çivilerden hasar görsünler. Onun haricinde bunları alamıyorum sanırım şu anda. Sanırım alamıyorum. Şimdi bunların değerleri yazıyor bakın aşağıda. yirmi beş, otuz beş, altmış beş. Bu da bende olan kaynak. yüz otuz beş tane kaynağım var. Ve bunların da masrafları yazıyor zaten. Dart tuzağı. Bu şey galiba ok fırlatıyor. Dart fırlatıyor. O yüzden şuraya koyayım bunu. Şunu kaldıramıyor muyuz? Bakalım bir. Satmak için shift'e basılı tuttuk. Tamam, sattık. Ee, bir tane daha dart tuzağı ekleyebiliriz belki. Gerek var mı? Gerek yok. Tamam. Böylece bir şey kaybetmeden bunu buraya saçmış olduk aslında. Sonra çivi tuzağı yine ekleyelim. Şuraya iki tane. altmış beş param kaldı. Şuraya da bir tane barikat ekledim. Bir tane daha ekleyebilirim. Hadi ekledim. Tamam, bence gayet güzel oldu. Sanırım başlayabiliriz savunmaya. Hadi bakalım. E, bu da benim karakterim bu arada. Bununla ben de savaşabiliyorum. Aynı zamanda tuzaklarla beraber ben de savaşıyorum. Evet, şu an düşman dalgası geliyor. Bana geliyorlar bu arada. Aha, dart tuzağıma saldırıyorlar. Bayağı kuvvetli geldiler. Eyvah eyvah. Tuzaklarım hiçbir işe yaramadı. Bayağı kötü planlamışız. Ben bu kadar gelmesini beklemiyordum bu arada. Yeteneklerim var.
Evet, kaybettik. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha denemek istiyorum çünkü <laughs> hiçbir şey yapamadık. Tamam, şimdi buzul kılıç ustası. Bunu alabiliyor muyum? Bunlar mı gelecek yani? Ha, aynen, galiba bunlar gelecek. Anladım. Bana gelecek olanlar bunlar. Şimdi üç yüz yirmi kaynağım var arkadaşlar. Şuradan başlayalım, tamam mı? Çivileri döşemeye. Hatta bu yol böyle full çivili olsun. Şurası böyle bayağı full çivili olsun. Sonra barikat kuralım. Buradan geliyorlar bu arada. Ben orada olduğum için. O yüzden param yetecek mi? Yetmedi. Bu kadar ne yetti param. Şuradan geçip gidebilirler yani. Ben karakterimle buraya gidersem, gelenleri savuşturmaya çalışırsam belki bir şeyler yaparım. Hadi bakalım. Yeteneklerimi kullanmam gerekiyor bu arada. bir, iki, Q ve E. Tamam. Hemen geçeceğim şuradan. Aa, geçemiyorum. Eyvah. Niye böyle bir şey yaptım ben? Barikat yıktılar bile. Tamam, Q bayağı etkili ama geçtiler arkadaşlar, geçtiler. yirmi falan. Bayağı kişi geçti şu an. Geçmeyin. Bunu da kaybettim. Tamam. Bu sefer daha iyi planlayacağım. Ama kaynağım yetmiyor yani. Çok geliyor çünkü. Çok kişi geliyor. Bunun çok bir etkisi yok anlaşılan. üç tane koyalım. Dart tuzağı. Dart tuzağımızı koyalım. Tamam mı? Şuraya bir dart tuzağı koyalım. Bir de şuraya koysam. En azından dart fırlatsın. Ben hemen şuraya gitmeliyim bu arada. Şu tarafa. Buraya da barikat kurmalıyım bence. Tam şurası barikatlık. Ne kadar kurabiliyorum? üç tane kurabiliyorum ki yeterli değil. Tamam, bir tane dart tuzağını satıyorum. Tamam. Şu anda bundan kaç tane alabiliyorum? altı tane. Yeterli. iki tane daha koyabilirim. iki tane daha koyabilirim ama ne işe yarayacak? Şuraya koyalım madem. Sıfır param kaldı bakın. Sıfır yani. Hemen koşmam lazım. Tamam. Ben buradayım. Geçemeyeceğim zaten. Hadi bakalım.
Güzel. Yetenek işe yarıyor. Ama maalesef çok az kullanabiliyorum. Öleceğim şimdi. <laughs> Dakikada bir kullanabiliyorum o yeteneği yani. Güzel savundum şu ana kadar. Ama yeterli olacak mı? İkinci dalga geliyor herhalde. Yok, daha birinci dalga bu. Mümkün değil. İkinci dalgayı savunmam mümkün değil bu arada. Eğer gelecekse. Ama eğer ayrı ayrı geliyorsa savunuruz. Güzel. Ayrı ayrı geliyor galiba. Tamam. Birinciyi savunmayı başardım. Devam et. dört yüz on altı oldu param ve bunlar duruyor bakın. Gayet güzel yani. Durum şu an gayet güzel. Şimdi daha rahat savunabilir biliyor olmam gerekiyor bence. Şimdi bundan bir tane burada var. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam mı? Böyle en iyi yer şurası sanırım. Onu da korumak için bir barikat kuralım yine şuraya. Tamam. Hatta bir tane daha barikat bile kurabilirim. Şuralara full çivi döşeyebilirim. Tamam, hatta şuraya da bir tane barikat kurabilirim de bu sefer ben geçemeyeceğim. Ben şurada olacağım bu arada. Kesinlikle. Ee, kendimi de savunmak için bir tane barikat mı eklesem? Yok ya, ben kendim bir şekilde yaparım gibi. Buradan bu oku fırlatacak. Buradan bu oku fırlatacak. Çiviler zaten bayağı bir canlarını götürecek. Ben saldıracağım. Barikatlar da var. Herhalde savunuruz ya. Zaten bu barikatları yıkarlar bir süre sonra. Ben de buraya geçerim. Daha sonra oradan savunurum yine. Hadi bakalım. İkinci dalga. Let's go. Gelin bakalım. Bu sefer daha güçlü olacaklar bence. Baksana hemen yıktılar. Hemen yıktılar. Ben niye geçemiyorum? Ha, diğer taraftan geçiyorlar. Vay şerefsizler. Evet, kaybettik. Oysa ne güzel hazırlanmıştım.
Oysa ne güzel hazırlanmıştım. Demek ki yeterli değil. Tamam. Şunlardan yine koyuyorum bu arada. Aa, bu sefer o kadar param yok mu? Yapma bunu bana. Bunu bana yapma yani. Param olsun. Tamam, bu belli ki çok da bir işe yaramıyor. Şimdi barikat koyacağım. Yani bu kadar koyabiliyorum sadece. Geri kalanını ben savunacağım. Yapacak bir şey yok. Ki savunamayacağız büyük ihtimal. Bir dakika. Dalga başa mı döndü yoksa? Birinci dalga mı gelecek bana? Onu merak ediyorum. Bakalım. Göreceğiz. Haha, güzel. Galiba bu birinci dalga bu arada. Başa döndü bir şekilde. Tamam. Birinciyi artık rahat şekilde savunuyorum. Birinciden yana bir sıkıntı olmuyor. Devam edelim şimdi. İkinci dalga için. Şimdi ikinci dalgada bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. beş yüz yirmi yedi param var bu sefer. Bunların duruyor olması yine güzel ama yeterli değil. Yeterli olmuyor maalesef. Barikat kuralım. Tamam, buraya kurdum. Heh, buraya da kurdum. Tamam. Burayı bir kapattık. Tamam mı? Sonra burayı da kapatalım şöyle. Bu oklarla bayağı bir saldırayım ben buna. Burada. Hatta şuraya bir tane daha şey kurabilirim. Dart tuzağı. Tam şuraya koysam gayet güzel olur. Aynen. Bu burada alacak. Bu, bu ne yapacak?
Onun yeri çok güzel değildi. Bakayım. Şimdi bak bu buraya alıyor zaten. Bunu buraya koyarsam güzel olmuyor bence. Buraya koymak daha mantıklı. Aynen. Buraya koyuyorum seni. Tamam mı? Sen de oradan dartları fırlatırsın. Sonra doksan iki param daha var. doksan iki param var. Nereye harcamalıyım? Şimdi ben bu tarafa geçemeyeceğim bunlar barikatları yıkana kadar. O sıkıntı var. O yüzden benim bir şekilde buraya geçmem gerekiyor. Barikatları yıkmalarını bekleyeceğim. Geçebilmek için. doksan iki parayı da harcayalım madem. Geçtikten sonra da biraz hasar verelim yani şurada. Tamam. Yani yine sanki yeterli olmayacak gibi geldi bana ama bakalım. Evet, başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ok fırlatacaksın. Unutma. Hah, fırlat okları, fırlat fırlat fırlat. Aynen aynen aynen. Sen de fırlat, sen de fırlat. Durma. Hemen yıktılar ya, hemen yıktılar. Tamam, erken kullandım birazcık. Özel yeteneği. on dört tane daha şey var. on dört kişi daha girmemesi gerekiyor. Tamam. Bir daha can basayım kendime. Şu ulti tazelenirse buraya da geçebilirim. Az kaldı. on saniye kaldı ultiye. Hayır, hayır. Beni öldürmeyin, geçin. Beni öldürmeyin, geçin. Beni öldürmeyin. Çok kötü kullandım ya ultiyi. Eyvah eyvah, ben ölmeyeyim, geçin geçin, ben ölmeyeyim. Yeter ki ben ölmeyeyim. Geçtim mi? Sanırım. Çok zor geçtim ama. <laughs> Çok zor geçtim gerçekten. Tamam. Buraya geçtik. Bu bölümü. dört dakika otuz bir saniye. Ee, fiziksel öldürme iki yüz elli üç falan. Bunlar ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu sayılar. Yani toplam işte iki yüz elli üç kişiyi öldürmüşüm sanırım. O anlama geliyor olabilir. Devam et. Çırak Gilbert kurtarıldı diyor.
Tamam. Çırak Gilbert ve Üstad Jurian bilmem nereden çalışmalara başladı. Benimle görüşmek istiyorlarmış. Merhaba kumandan, seni tek parça görme sevindim. Ben mutasyon döngünü yöneten Jurian. Bu odayı mutasyonlarına, savaş eğitimine ve ekipmanlarına yönelik ihtiyaçlarına göre sana ayırdık. Tamam, burada mutasyona uğratabiliyormuşuz sanırım. Ama neyi? Tamam. Artifacts. Patlayıcı çekiç. Her taslak aynı eşyanın farklı özelliklere sahip alternatif versiyonlarını oluşturur. Tamam. Tamam. Evet, bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Buradan bir şeyler üretebiliyoruz sanırım. Mutasyona vesaire uğratabiliyoruz. Burada da envanter sınırlaması varmış. Ondan bahsediyor. Savaş ekipmanlarını buradan seçebilirsin. Tamam. Ağırlık sınırımız varmış. on iki kilogram. Anladım. Tamam. Envanterim var burada. Taşımak istemediğin eşyaları parçalayabilirsin diyor. Tamam. Ben böyle eğitimi sürekli üzerime yazı fırlatarak anlatan oyunlarda hani sıkıntı yaşıyorum. Çünkü ben okumayı sevmiyorum bu kadar. İşte hani bir şey, bir şeylerin öğretilmesinin okutarak, okutularak yapılmasını çok sevmiyorum. O yüzden e, sıkılıyorum yani böyle şeylerde. Hiçbir şey anlamadım mesela. Anlattı ama hiçbir şey anlamadım çünkü üzerime bir sürü yazı fırlattı ve e, arayüz zaten karmaşık görünüyor. Bir de hani şunları falan anlattı. Ne olduğunu falan bilmiyorum. Mesela şunu kapattım, açtım. Bu ne? Çözücüler, metaller ve alaşımlar. Biz simyacı olarak oynuyoruz bu oyunu. O yüzden e, kimyasal malzemeler ya da işte simya malzemeler olması normal. Değiştir. Ne bu mesela? Ne değiştir? Evet. Yani değişik silahlar ve değişik özellikler var burada galiba. Çok anlayamıyorum. Dediğim gibi çok öğreticisini başarılı bulmadım. Hoşuma gitmedi. Ama e, oyunu oynaya oynaya tabii ki öğrenmek mümkün.
Bir süre sanırım oynarsak, işte bir saat iki saat artık oynarsak oyunu tamamen öğreniriz diye düşünüyorum. Ama ben videoyu burada sonlandıracağım. Oyunun temel olarak neye benzediğini, nasıl ilerleyebileceğini en azından gösterdiğime inanıyorum. Siz de oyun hakkındaki yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki oyun videosunda görüşene dek hoşça kalın. Oyunu beğendiyseniz bu arada aşağıya ben Steam linkini bırakıyorum her zamanki gibi. Oradan istek listenize vesaire ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.